Urgot'a bayılıyorum ya, böyle dön döne vuruyor ya. Bak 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 ne için vuruyor. Bayılıyorum uçara ya. Kullan abi, yapıştır. Reis iyi mi? Lan full N C S lan. Midem bulanıyor müziği dinlerken. Ne güzel müzikler dinliyorum normalde var ya. Normalde müzik dinleseniz kafaları yersiniz.
Sabah akşam İbo Lipa kardeşim.
Of, İbo Lipa dinlerdik ya. Telif yemesek. Ben bota gank atmam lazım. Bot aşırı açılmış adamların. Adamları gördük. Koş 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 koş. Exhaust'tan sokayım ya. Öf, flash artı exhaust attık. Kate'den bir şey alaydık keşke. Flash'ımı atmasaydım keşke ya. Bu küçük sinekten kurtulmamız lazım. Ne küçük sinek ya. Ama gitmiştir bu şey vardı atmış. Nerede atlar o vardı acaba ha? Chat.
Alo.
Alo adamım, ne yapıyorsun?
İyiyim Mustafa, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun be abi? Şey soracağım ya sana.
Dün gelemedim ya.
İşte ya bu Windows'ta, yeni Windows'ta sıkıntı varmış galiba.
Bayağı geç gittiler. Ya yeni güncelli versiyonunu indirdik sana, olabilir ya. Ben aynı Windows aynı Windows'u ben de kullanıyorum.
Hatta abicim.
Bende bir problem yok ama. Aynı sorun devam ediyor mu?
Aynı sorun. Abi şöyle F P S'im iki yüz yetmiş sabitlenmiyor.
Her oyunda mı yapıyor, LoL'de mi yapıyor?
L- Hepsinde. Ekran kartı kullanmıyor. yüzde yirmi beş otuz çalışıyor ekran kartı. iki yüz yetmişe sabitlenmiyor yani. Windows'ta sıkıntı varmış. Eski sürüme geçtiler ya da yeni sürüm bir buçuk haftaya değişecek diyorlarmış. Yani güncelleme gelecekmiş.
E, şey yap istersen e, bir buçuk hafta bekle ya da eski sürüme geçelim.
Hmm. Bekleyeyim ya. Şimdi uğraşmayayım bir sürü şey yüklemeye.
Allah uğraşırım dersen ben uğraşırım, benlik sıkıntı yok.
Yok be, boş ver ya. Da yani hep sıkıntı beni buluyor, fark ettin mi? Bir arabayı çarpıyorlar.
Ya oğlum,
Bir kedi es çıkıyor. elli tane sıkıntı anasını satayım.
olsun olsun, öyle deme. En azından problemi çözülüyor.
Değil mi?
E, problem çözülmesi ne yapacaksın?
Doğru. Da var, çözülmese iyice sıçtık. Hmm, bu adam base atmamış.
Ya bazen öyle hatalarla karşılaşıyoruz ki kafayı yedirtiyor ya.
İşte dün çıldırdık, uğraştık, yok. F P S'imiz iki yüzde kalıyor yani, artmıyor. Bir de bir daha gank atsam mı ya?
Onu hall onu hallederler ya.
İnşallah ya. Bota bir gank daha atayım ya.
Bottan ne beslendik be chat. Güzel beslendik bottan ha. Skatı da alalım. Ya iki yüz seksen F P S oynayacağız diye uğraştık.
Başka bir problem yok değil mi?
Yok ya işte işlem yüzde yüz falan gözüküyor. Bunların çözümü galiba yerdeymiş yani.
Bekle ya. Şey zaten e, Microsoft açıklama yaptı. Son on yılın mı dedi yirmi yılın mı en büyük güncellemesini yapacağız diye.
Güzel, bayağı bir şey düzelecek ya.
Windows çok şey değiştireceklerini söylüyor, iddia ediyorlar bakalım.
İyi hadi bakalım hayırlısı. Gibi winledim gibi ya. Harbi win koptu şu anda. İyi gidiyoruz. Assassin oynamak lazım ya.
Ben yaparız.
Full Assassin oynamak lazım. Güzel. Ejder alalım abi. İyi win maç ya. Güzel gidiyor. Smite şey flash'ı döndü bu çocuğun. Nocturne buraya gelir mi acaba? Nocturne sıfır bir. Ben bayağı öndeyim ya. Oyunu bitirdik.
Yani oyun ne ya?
Güzel. Ne oldu? Yine mid'e mi attı ultiyi? Evet, yine mid'e atmış herif ultiyi. Flash var katan ölmez ya bence. Dalga geçerken dalga herifler chat. De Tryndamere de bizim çocuğu dalga yapıyor topta. Fena dalga yapıyor hem de. De Thresh var ya, bir şey olmaz onun. Jungle fena ya.
Bir amaç. Ağır smurfledim. Çok fena smurfledim adamları. Ezik. Oynayışa bak. Ezin oynayışa bak. Ezin oynayışa bak. Chat. Bir de bana ping atıyor. Kim attı pingi? Jinx'e trash mi atıyor bana? Midi aç diye. A açtım şu an midi. Oğlum harbi elmaslar ezik ya. Cidden ezikler ya. Oyun zeka hariç yok abi. Adamlar open verdi. Adamlar open vermiş. Ha, adamlar open chat kapalı ya bize chat. Adamlar open vermiş. Adamlar öyle tokatladım ki openlattırdık oyunu lan. Ata güzel oynuyor. Ataya bak, tam bir K D Dog çıktı oğlum başımıza. <laughs> Ata tam bir K D Dog çıktı chat. Geliyorum geliyorum bitirme geliyorum bitirme bitirme. Uy uy. Deli got. Adamlara bak lan. Adamlar direkt dedi ki kardeşim kapattık bilgisayarı dedi direkt. Adamlar dedi ki biz bilgisayarı kapattık kardeşim siz oynayın dedi ya. Ah, Kha'Zix Katarina güzel. Güzel is much is life. Abi bizim takım ciddi mi? Yani Leon bir şey soracağım.
Dur dur.
Neyse sor.
Takım tak, takım ölüme gönderiyorum dur.
Ne yapıyor lan? Gel oç. Yuppi var. Kaç Yuppi var, kim V T'si diyordu bu çocuk V T atıyor. Anlamıyor değil mi? West hesabın yok mu cidden ya senin? Evet, niye oynuyoruz biz ya? Leş serverda.
Bekle arkadaştan haber bekle.
Değil mi? <laughs> Tipe bak ya. Yuppi. Biraz hard pull ha. Server'a bak chat. Komedi ya. Evet arkadaşlar, acaba niye ee, West'te oynuyoruz? Anladınız mı? Adam V T hesap almış bütün ihtimal.
Dışarıda atmış, trollüyor ya. Trollüyor çocuk. Oo, görüyor musun? Trollüyor şey. G G. Bak bak görüyor musun? Nasıl ama chat? İlgilenmiyor ki Riot. İlgilenmediği için böyle işte server görüyorsunuz. Evet, o yüzden oynamayın arkadaşlar. Anlamıyor Riot. Bak bu adam, açın profiline bakın abi. Açın bakın chatten biz açsın desin ki abi bu adam kaç maçtır V T atıyor. Kaç maçtır Singed almış böyle V T atmış. Bakın abi. Bakın bakalım kaç maç V T atmış. Diyelim ki kime V T atıyor. Güzel.
Leona ne yapıyor orada ya?
Bir kill istiyor. Güzel.
Yok. Bana girecek o ya.
Kim ya? Fish mi?
Twitch. Aha buralarda. Kuşlasana burayı.
Dive'larız istersen çok rahat.
Yok yok, Drake'e gel. Burayı tutar.
Dive'larız da çok rahat dive, çok rahat dive'larız. Tek tek atacağım. Daha büyük milyonda. Bu abi.
Ben çıktım, canım yok.
Tamam da Leon'a niye tanklamadım? Ejderi alsaydınız keşke. Ben de bunu alıyordum. Bayağı worth olurdu.
Yok ki. Karma oynuyordu.
Ne?
Karma ile Twitch geldi, alamadım.
Ben bunu alıyorum.
Kayn'ın flash'ı yok. Drake'e baksana.
Buraya bakacağım. Öldük. Benim botu döndü mü ya şey? Kayn. Burada mı acaba? Hı? Hı.
Dönmüştür.
Adam salaktı mı? Bak biliyordum. Adam salak chat. Ben full padding atıp bota geleceğim. İtem bitiyor. Dur Leon'a iki dakika bir ya. Full padding atıp base atayım. Geliyorum ya. Gir hadi.
Gördün.
Tam yedi level.
Flash'ı yok.
Ne yapıyorsunuz? Sıçmışsınız evet. Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Leona oynatıyor yanımda.
Ben çok fedim ya. Gidiyorum. Hayatta oynaman lazım senin ya. Sana fena bilenmiş bu.
Leona yanımda oynasa çok free de oynamıyor.
Abi ben neyim ya? Hacker mıyım? Neyim lan ben? Kuleyi alabiliyorsunuz değil mi? Zhonya alsam iyi olacak ama şunu almak istiyorum ya. Bu kadar fetken hiçbir şey yaramaması normal mi chat? Büyük.
Onun flash'ı yok.
Hay ne biçim çar ya böyle full F oldu ha. Hay ne yapıyor? Hani kessenize ya, benim ormana gidiyor. Diyorduk ağzına.
Ben yukarı geçtim.
Neye?
Yukarıdayım ben.
Ne ormana giriyor Kayn ya. Neyse it yukarıda şu şeyi alalım. Kuleyi alalım. Dur bakalım o ne? Beni mahvettiler orada. Güzel. Yok kafana flashlar. Kayn, Kayn ölmüyor hiç ya. M R falan da çekmiş. Ölmüyor çocuk. Asıl loz gibi ya.
Siz oynarsınız orayı.
Apo direkt oraya. <laughs> Arama yakalamıyorum ama sıkıntı yok.
Red'i alıyorum.
Al al. Bu tilt oldu adamlar ya. Golemi de al istersen. Yukarı zıpla golem al. Oradan top farm al. Öne geçecek sana bayağı. Bana sor.
Defter aldım da kudursunlar. Yani Gromp'u çalmasaydı iyiydi herif ha.
Riven'ı keser miyim? Keser miyim bunu? Ultim yok.
Yani adam güzel oynuyor. Dene şansını.
Neyse gitti.
E ne yapacağız bu iş? Sen niye fight yapıyor? Buraya koşabilir misin? Hı?
Yavaş oynasana, geliyorum.
Bak ya. Flash attı. Exhaust yedim ya kafama. Flash exhaust falan attı. Karma bayağı bilenmiş bana. Çok tit. Evet. Hep tit oynuyor Karma. Ha, çok hızlı keseceğiz bunu ya. Karma çok pussy oynuyor ya. Aşırı rahatsız edici oynuyor, fark ettin mi? Takım bilmiyorum abi yani ben bir de böcek çıkarttım çıkın dedim, ona rağmen fight yaptılar. Biraz kötüler ya T R'dekiler.
Yukarı gidiyorum.
Biraz fight yapmasam bizim takım. Topa gitme, takımla oynasana, bunlar çok fight yapıyor. Ruinuyorlar oyunu sürekli.
Riven'ları yok. Riven'larını kestim buradan.
Tamam da acı buraya oynasan daha iyi olurdu bence.
Dur bence. Yukarıyı pushluyorum.
Ulti attım chat. Oynadım ya. Twitch öldü mü? Yok. Çok kötü oynadım buraya chat. Üstüme gider dedim, kimse gelmedi üstüme. Sen bizle oyna ya, Riven'ı boş ver. Ya ultim geldi. Oyna oyna, ultim var, ultim var. Ultim beş saniye. bir saniye ultim. Oyna oyna oyna. Öldü bu. Çok böyle öldü hem de. Mahvettim mahvettim. Mahvettim mahvettim. Twitch öldü değil mi? Dikkatli oyna.
Attım ya.
Gidiyoruz mu? Gidiyor gibi yap, gidiyor. Gitme, keşke gitmeseydin aç.
Hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim. Ölürdüm yani, hiçbir şey yapamazdım.
Tamam, tek yedi.
Bunlar da bir buçuk milyon hayvan.
Of, çok gıcık herif ya. Aa, Saris geldi. Adam baksana nasıl can çekiyor. Baksana şuna. Koş yetiş ya. Sen oynaman lazım burada bizde ya. Adam full M R. Hadi aslan al onu. Ah, onu alsan keşke be.
Ben sat.
Red mı istiyorsun bir de? Hadi hak et. Hak et. Önce hak et.
O, bence bu adradan sonra
Önce hak et kardeşim. Önce hak et kardeşim. O kadroya beleş kadro atıp. Büyük bir mafya.
beleş mi?
Beleş kadro değil miydi lan o? Hı? Bir de bomboş gittin flash attın Singed'ın şeyine ya.
Peki.
Bekle bekle bekle. İtem bitti. Vuracağım şimdi. Bak dizi oynuyorsun. Kayna E atıp vurup kesiyorsun. Kayna kes. Geri kalan easy. Kayna ölmüyor. Adam M R'a abanmış. Malmortius almış ikinci item ölmüyor. Sen iki tane koysan bayılacak herif. Ben şeyi bitirdim. yüzde altmış ağır yara atıyorum şu adamlara. Adamlar can çekemez ben varken. Ejder almamız lazım acil. Bak gel buraya. Buraya oynayalım.
Gel.
Gel buraya. Ayrı oynama. Çok ayrı oynuyorsun. Yakalansan maç bitecek. Görüyor musun? Sana geliyor Kayn.
Kayn burada.
Oyna Kayn, oyna Kayn, oyna Kayn'a, oyna Kayn'a. Oyna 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 yapacağım şimdi. Oyna oyna. Ne oldu?
Twitch'in flash'ı yok.
Aa,
Kayn'ın ultisi yok. Free free ora. Free. Aldınız orayı. Kayn'ın ultisi yok. Twitch'in flash'ı ultisi yok. Twitch şurada. Twitch'in flash'ı yok. Bu kadar.
Tamam. Öyle ben geliyor şimdi. Çok güzel.
Flash'ı yok.
Flash'ını da aldım.
Flash'ı yok.
Çok güzel. Ölür mü? Tamam öldü. Ejder alacağım şimdi.
Bebek.
Çok güzel.
Baron.
Baron elli saniye. Aynen sana smite ultim atıyor.
Bakayım smite atmış bana. Twitch'in e,
Parmağın flash'ını aldım ben.
Twitch'in de yok. Baron.
Baron mu? Direkt baron yapamayız. Benim on altı olmam lazım. Şu petting'i atayım. Ha, on altı olayım. Bekle on altı olup şey yapmam lazım. Hah tamam güzel geliyorum. Mesela bin iki yüz elli gold yapsam Mejai'yi alsam efsane olur ya. Baron'a direkt başlayabiliriz. Twitch bot'ta direkt başlarsak alırız. Direkt startla. O farmı sal, Baron'a koş. Baron'a koş, Baron'a koş. Belli ediyorsun şu an Baron'da olduğumuzu.
Alırız bence onu ya.
Direkt startla, direkt startla, direkt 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 startla, startla, startla. Bekle direkt startla.
Çok güzel bir fight dönecek.
Vur bana vur, bana vur, bana vur. Bana vur, bana vur. Gelemez adam. Baron alalım direkt. Tamam devam et.
Geldiler.
Benim Zhonya'm yok, Zhonya'm yok.
Sanırım ya ölmezsiniz. Dakika.
Yok, tek attım. Herifleri mahvettim oğlum. Siz mahvetti chat. Dur ya, az eğleniyoruz ya. Ne güzel eğleniyorum, salın ya. Senin hala yayın mı? Yayın ne bilsin kanka? Baka mı geçiyorsun lan? Ya T R easy chat. Bak geçtim jungle'a chat. Ne kadar easy maç. Ne kadar easy, eforsuz. Nereye gidiyor ya?
Twitch tek atıyor bana ya. Twitch, Twitch, Twitch. Öldün sen.
Ejderha açacak potum yok ya. Ultim var benim.
Exhaust'ım var.
Kim bastı o?
Yavaş oyna, geldim, gördüm.
Kim burası? Güzel. Dön. Game over. Şu bait'i gördün mü bait'i? Ya bait'i gördün mü kardeşim? Hayatta böyle bait atan gördün mü sen? Uf, adamın hepsi üstüme atladı ya. Better Jungle wins kardeş. T R'de her zaman böyledir. Aranızda kalacaksın. Karşınıza Apophis gelince altı dördü koyacaksınız kardeşim. Anlıyor musun lan beni? Penta attıracağım sana, penta atacağım. Gel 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 geleceğim gel. Gel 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 lan gel. Hüh.
Çıkmadı elimde.
Ha, oyunu bitirin hadi, oyunu bitireyim. Ah, yok ettik herifleri ya chat. Kardeşim direkt alt F dört. Gördün mü Pofuduk Bey'in kardeşim? Ne kadar basitmiş değil mi jungle oynayınca? Eforsuz. Yorulmadım ya. Yorulmadım chat. Yorulmadım.
Yoruldun mu? Hayır, yorulmadım. Kardeşim bak busluyorum. Ee, atarsınız IBAN'a. Atarım I B A N'ı özelden. Tamam. Atarsınız I B A N'ı. Evet. Nick G to X Tezi Rumble'la P V dokuz atıyoruz. Kaç vurdum lan sana bakmadım bir daha bak. Bakın şey jungle nasıl oynanıyormuş öğrendiniz mi? Aha da böyle. Diktim çubuğu.